Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Aile bugün sizlere Toyota Yaris'ten bahsedeceğiz. Aracımız 2005 model arkadaşlar. 1.0 4 silindirli bir motora sahip bu otomobil. 65 beygir güç ve 90 Nm tork üretiyor. Toyota'nın MMT diye adlandırdığı robotize 5 ileri bir şanzımanla kombine edilmiş. Aracımızın toplam ağırlığı 955 kilo, 415 kilo taşıma kapasitesi ve 205 litrede bir bagaj hacmi var. Bu verilerle birlikte fabrika verilerine göre yine azami sürati 155 km olmakla birlikte 0-100 km hızlanması da 13.6 saniye. Bu segmentin zamanında ve hala epey satılan, Avrupa'da da çok fazla ilgi gören, yeni versiyonlarında son kasalarında hibrit seçeneği de bulunan otomobili inceleyelim. Bakalım geçmişte Yaris nasılmış? Hakikaten böyle pıtı pıtı çok tatlı bir araba bu araba. Aynı zamanda bu otomobil B segmenti bir otomobil arkadaşlar. Şimdi ön taraftan başlayalım. Burada görüyorsunuz halojen farlarımız var. Herhangi bir karartma vesaire yok. Bu arada bu otomobilin paketi de Terra paket arkadaşlar. Bunun daha dolu olanları da var. Orta tarafta bir Toyota logomuzu görüyorsunuz. Altında siyah bir ızgaramız var. Hava giriş ızgarası. Sis lambalarımız alt tarafta mevcut değil. Kapaklı jantlarımız var. 185 65 14 jant lastik ebatında. İlginç bir şeydir. Sinyal lambaları ön çamurlukların üzerinde. Yani ön çamurlukların üzerinde de sinyal lambaları var. Normalde genelde şu alt tarafa koyarlardı. Çamurun alt tarafına. Burada buraya koymuşlar. Yan tarafına doğru geçelim. Saç bir marşpiyelimiz var. Ön çamurluktan ayrı, arka çamurlukla birleşik devam ediyor arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru da size göstereyim. Yaris yazımız, gördüğünüz gibi Toyota logomuz ve şurada da bir Toyota yazımız mevcut. Hoppa, bagaj kapağımızı açalım. Hop. Elimizden düşürüyorduk hocam. Gördüğünüz üzere 200 litrenin biraz üzerindeki bagaj hacmimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir de pandizotumuz var. O da epey minnak minnak bir şey. Burada herhangi bir kaplama vesaire yok arkadaşlar. Ve aynı zamanda gördüğünüz üzere yükleme eşiğimiz epey bir yüksek. Sol tarafta bir tane ışıklandırmamız var gördüğünüz üzere. Onun dışında sağında solunda herhangi bir şey yok. Sadece şu eşik kısmı gövde renginde kırmızı kalmış. Buraya da bir kaplama yapsalar güzel olurmuş. Sağda solda plastik kaplamalar var. Bu da bu sınıf için güzel bir detay. Yukarı doğru çıkalım. Şurada bir tane şöyle gördüğünüz gibi kaplamamız var. Ve şurada bir tutamağımız var. Bagaj kapağımız oldukça hafif arkadaşlar. Şimdi arka tarafına bir geçeyim. Bakalım arkadan görüşümüz, binişimiz nasıl? Kapı hissiyatları tabii çok mükemmel değil. Burada kapı yüzeyi malzemeler böyle farklı. Yani bulanarak boyanmış bir kaporta malzemesi gibi duruyor. Sert. Altı da çok boş değil. Kolumu dayadığım yerler yani kumaş ama yumuşak değil. Sert bir malzeme üzerine gerdirilmiş bir kumaş var. Sadece arka koltukları görüyorsunuz. Tek parça gibi dizayn edilmiş. Desenleri öyle gözüküyor. Ama şurada gördüğünüz gibi 1'e 2 oranında yatabiliyor bu Koltuklarda bunun yatabilmesi güzel bir özellik. İçine doğru oturuyorum şimdi. Ben önde rahat otururken diz mesafem gayet iyi. 1.77-78 boylarındayım. Baş mesafesine bir bakalım. Baş mesafemiz de gayet iyi arkadaşlar. Burada rahat olduğumu söyleyebilirim. Kol dayamamız vesaire yok burada tabii ki. Şurada bir tane küçük şaft tünelimiz mevcut ama arka tarafın hacmini ben beğendim. Dışarıdan çok daha küçük duruyor. Aynı zamanda arka camlarımız manuel arkadaşlar. Arkadan ön tarafa bakış açısı gözümün önünden bu şekilde. Şimdi tutamaklara bakalım. Burada bir tane tutamağımız var. Sağ tarafta bir tane var. Orada bir askılık da var. Şöyle manuel koymuşlar. Ve sağ ön tarafta mevcut, sol ön tarafta mevcut değil. Şurada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Bunu yukarı aşağı çekip boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ön tarafa doğru geçmeden önce son olarak sağ taraftaki koltuğun arkasında bir tane cebimiz var. Onu da göstermiş olayım. Şimdi hemen ön tarafa doğru bir geçelim. Burada arkadaşlar kapı hissiyatımız yine arkadakiyle benzer şekilde ve kapı yüzeyi malzemeler de arkadakilerle aynı. Sadece ön kapımız biraz daha geniş bir kapı ve şurada dar da olsa bir kapı içi gözümüz mevcut. Sol ön camınız sadece tam otomatik açılıp kapanabiliyor. Arka camlar manuel. Sağ ön camımızda uzun basmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada eşik kısmında böyle plastik kaplamalar falan var orijinalden. Güzel düşünülmüş bir detay. Koltuklara gelelim. Koltuklar bu şekilde. Bu koltuklarda arkadaşlar gördüğünüz üzere yükseklik ayarı yok. İleri geri çekebiliyorsunuz. Sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz. Sadece hemen içine doğru bu biniyorum. Tabii bu pakette. Bunun daha dolusunda bir şeyler olabilir, bilmiyorum. Şurada bir tane dönebilen havalandırma menfezimiz var. Şurada bir bozuk paralık, far yükseklik, alçaklık ayarı. Şurada bir tane gözümüz var. Gördüğünüz üzere. Şurada bir tane kocaman gözümüz var. Şurada bir tane kocaman gözümüz var. Koltuk altında bir tane çekmecemiz var. Şurada bir gözümüz var. Hocam gösteriyor. Bir de alt tarafta bir tane gözümüz var. Yani ilginç değil. Mesela kocaman arabalarda çok az göz olur. Hep bu böyle, biliyor musun hocam? Küçük böyle arabalar acayip kullanışlı oluyor. Her tarafından göz fışkırıyor. Şimdi hemen koltuğumu da biraz geriye çekeyim. Burada Toyota'dan alışkın olduğumuz sinyal kollarını görüyorsunuz. Silecek kollarımız daha keza öyle. Direksiyonumuz yine Corolla'lardan alışkın olduğumuz direksiyonlar. Burada bir müzik sistemi kontrol tuşu koymuşlar. Bu tuş takımını koymaları güzel. Bunların hissiyatı çok güzel özellikle. Yine deri kaplama şöyle görüyorsunuz. Dikişli bir deri kaplama direksiyonumuz var. Oldukça şık duruyor. Derisi falan da epey bir kaliteli. Şimdi orta tarafa bakalım. Ekranımız burada ve bana doğru dönük duruyor. Yani sürücüye doğru dönük duruyor arkadaşlar. Size hemen anahtarını göstereceğim. Anahtarımız şöyle gri renkli, böyle farklı. Aslında normal Toyota anahtarı da rengi farklı. Şuradan hemen takalım.
Bak hocam şuradaki ekran, yani ben kafamı değiştirdi, yer değiştirdikçe bu ekranda oynuyor. Aynalı bir sistem var herhalde içeride.
Karşıda ayna var. Ekran aslında bu tarafta.
Ekran bu tarafta değil mi?
Yani head-up display gibi.
Aynen. Head-up display gibi. Mesela şöyle ben oynadıkça bak gördün mü, ekran içine falan giriyor. Böyle çok farklı bir hissiyatı var. Yani güzel bir şey yapmışlar hakikaten burada. Burada bütün verilerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ekran da bayağı derinde kaldığı için güneş müneş vurunca da bir şey olmuyor ekrana.
Yok, hiç sıkıntı olmuyor.
Şurada bir mode tuşunun trip tuşunuz var arkadaşlar. Trip tuşu. Şurada birkaç tane trip A, trip B, işte Odo 122.000 kilometrede falan ufak tefek şeyleri değiştiriyor. Şurada ses sistemi ayar butonu mevcut. Hocam detaylı bir ses sistemi dedin.
Yok, yol bilgisayarı.
Yol bilgisayar dedim pardon. Onu da bir gösterelim. Burada ne kadar yaktığın, nasıl gittiğin, ne kadar yol kaldığı, 6.6 litre çok güzel ortalama. Burada da yol bilgisayarın diğer detaylarını görebiliyorsun. Şurada klima tuşumuz, AC tuşumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dörtlü flaşör tuşumuz şurada yer alıyor. Burada hava nereye versin işte, içeridekini mi döndersin, dışarıdan hava mı alsın, nasıl istiyorsan öyle yapalım diyor Toyota. Burada ses sisteminin kalan butonları mevcut. Şurada bir tane gözümüz var. Sen bunu elektronik kaset takmışsın hocam. Şurada bir tane küllüğümüz ve şurada bir tane çakmaklığımız var. Bu arabada hoşuma giden bir tarafta küçücük bir arabaya biniyoruz ama bardaklık var mesela.
Evet, 3 tane.
Bazı D segmenti arabalarda yok. Mesela bu arabada bardaklık var, bir de burada var. Şanzımanımız 5 ileri MMT diye geçen robotize bir şanzıman. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Burada aynalı bir güneşliğimiz var. Şurada aynalı ve kapaklı bir güneşliğimiz var. Tabii şoför daha önemli. Şurada iki tane aydınlatmamız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle yakabiliyorsunuz ve aynı zamanda şöyle kapatabiliyorsunuz. Şurada da bir tane aydınlatmamız var. Kapılara falan bağlanabilen güzel bir özellik. Hocam diyor ki bir park sensörü taktırdım. Aynayı da buraya taktık diyor.
Geriye.
Geri vitese takınca diyor. Şöyle ha burada park sensörü çıkıyor ekran. İlginç. Görebiliyorsunuz mu acaba ya? Ha hocam arkaya gitti. Orada araba deseni falan çıkıyor. İşte ne kadar yaklaştı, nereden yaklaştı. Güzel olay hocam. Sonradan taktırabilmek en azından güzel bir şey. Yaris'in iç detayları bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler sunacak. Evet dostlar, Yaris'imizi çalıştıralım. Aracımız benzinli bu arada. Robotize şanzımanları daha önce defaatle anlattığım için anlatmıyorum. Yalnız bu şanzımanda bir de manuel modunuz mevcut. Bir de bu otomobilin şanzımanında geri sağ üst köşede, genelde sağ altta olur manuellerdeki gibi. Bunu da sağ üst köşeye koymuşlar. Sadece onun konumu farklı. Direksiyonumuzun sadece yukarı aşağı ayarı var. Gelip gitmiyor. Derinlik ayarı yok. Şöyle başlayalım sürüşe.
Araba da atik yalnız, öyle alt süratlerde, hani çok yukarılarda değil de şehir içi kullanımlarda epey atik bir araba.
Evet.
Hemen sürüş pozisyonundan başlayayım. Arkadaşlar sürüş pozisyonunuz yüksekte. Ama konsol böyle kalın, büyük, kaba bir konsolu var bu arabanın. Ondan dolayı kaputu falan göremiyorsunuz pek. Kaput da zaten biraz aşağı doğru iniyor. Toparlak bir araba olduğu için. Zaten bu konsol biraz daha basit de olsa orayı pek göremeyeceksin. Ama kestirebiliyorsun. Hani bu arabayı genelde şehir içinde ufak araba kullanmak isteyenler veya bayanlar tercih edeceği için bu otomobilleri. Bu arada şey de var. Yan aynaların ayarı için lüllükler var. Lüllükleri biliyorsunuz. Lüllükler önemli. Onlardan bahsetmedik.
Lüllüksüz olmuyor.
Lüllüksüz olmuyor. Şeyi güzel. Arabanın kontrolü çok güzel. Her yerine hakimsin. Sadece arka tarafta C sütunları birazcık kalın düşüyor. Yani geri manevralarında bir de yan aynaların açıları çok büyük değil. Esasında aynaların boyutları fena değil de açıları birazcık dar arkadaşlar. Biraz daha geniş olsa daha güzel olurdu. Ama yine de park manevralarında ilginç şekilde çok zorlanmadan park edebiliyorsun. Bu ayna değişmiş ama bu aynayla ben arka tarafta her tarafı görüyorum. Şimdi araba o anlamda gayet güzel. Şehir içi kullanımlarda, daralan manevralarında rahatsınız. Bu orta taraf şey değil, hani böyle yumuşak yumuşak malzeme değil ama kalitesi çok güzel. Özellikle direksiyon üzerindeki malzemeyi beğendim. Eski Almanlarda falan da böyle malzemeler kullanılır. Eskimeyen. Yani bu araba 14 yaşında, 15'e gelecek ve şu malzeme oldukça kaliteli duruyor. Yani direksiyona zaten hiçbir yerinde bir eskime yok da aynı zamanda arabanın içerisinde gösterdiğim gözler abi, her taraf göz yani. Şuraya kapak yapsalarmış çok daha güzel olurmuş. Doldur yani içine. Kapı içi gözleri küçük ama buradaki gözler çok iyi. Zaten ben ona şaşırıyorum mesela bazen. Çünkü hakikaten küçük arabaların iç şeyleri, gözler mözler çok oluyor.
Yani.
Ama büyük araba, D segment araba alıyorsun, bu kadar fazla göz yok arabada. Ya aynen.
Yok, benim arabada yok bir torpido.
Senin de mesela şeyde yok.
Bir kolçak bir torpido var.
Ama bu arabada ilginç bir şekilde çok daha fazla, sanki uzun yola çıkacak mısın gibi.
Evet.
Normalde uzun yol arabası o abi, onda daha fazla göz olması lazım. Yani doldurman lazım. Çor çocuk yola çıkacaksın. Ama ilginç bir şekilde bu tür arabalarda, özellikle bu arabada da çok daha fazla. Yani benim arabayla aynı sınıfta. Benim araba da B segmenti bir araba. Baktığım zaman şunun gözler müthiş yani. Her taraf göz dolu bu arabada. O anlamda güzel. Yalıtımına gelelim. Motor sesimiz ilk çalıştırmada motor soğukken epey geliyor. Sonrasında yola vurduğunuz zaman arabayı yaklaşık 2000 devirlerin altında pek bir motor sesi duymuyorsun. Ama şöyle üstüne çıktığın zaman yavaş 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 ses gelmeye başlıyor. Özellikle 3000 devirlerin üzerinde sesi duyuyorsun.
Yol sesi hep var. O anlamda hiçbir yalıtımının olmadığı belli ama şey mesela Honda Toyota gruplarında şey hoşuma gidiyor. Yol sesi var tamam ama belli bir seviyede. Yani böyle çok artmıyor.
Yani
40'la giderken neyse 50'de 60'da 100'de giderken de aşağı yukarı o seviyede bir yol sesin oluyor arabada. Rüzgar sesiniz arkadaşlar yaklaşık olarak 80 kilometrelerden 75 kilometrelerden itibaren gelmeye başlıyor. Ha bu model bir araba eskimişlik, fitillerin eskiliği şunu bunu kattığın zaman belki sıfırken de 90'da civarında geliyordu.
evet.
O yıl için de hani 1000 motorlu B segmenti bir araba için gayet güzel. Ve yine B segmenti arabalar arasında en hafiflerinden bir tanesi 955 kilo.
Ama çok oturaklı hissettiriyor bu araba.
Artık aynen ondan bahsedeceğim zaten. Hani hiç böyle bindiğin zaman arabanın yol tutuşundan ziyade hani nerede görürsün? Zaten çok ağır olması müthiş yol tutacağı anlamına gelmez arabanın.
Tabii.
Oradaki denge önemli. Hem atik olacak hem iyi yol tutacak, kıvraklık önemli. Hani o zaman kilolu adamı düşüremezsin yani o mantıkla bakarsan. Önemli olan orantı. Nasıl oran kurulduğu, şasenin nasıl dengelendiği önemli. Ama hem yol tutuşu güzel hem de hissiyatı güzel arabanın. Hani hiç öyle 955 kilo gibi 1200 kilo falanmış gibi hissediyorsun içine bindiğin zaman. Biraz da şuralar böyle birazcık kalın kalın, işte kapılarda kaplamalar falan filan var. Şeysin hani arabanın içerisinde güvensiz hissetmiyorsun kesinlikle. Şimdi onu da göstereceğiz zaten, birazdan geri dönüş yolunda basacağım. Arabanın genel detayları böyle. Süspansiyonlarınız arkadaşlar çok yumuşak, konforlu değil. Ama böyle aşırı sert kütür kütür de değil. Çok bozuk yollara girdiğin zaman vuruntu yapıyor. Sesi falan da çalışma sesini de duyuyorsun. Ama böyle acayip konforsuz değil yani. Süspansiyonları güzel.
Rahat bir araba. Beni çok şaşırtan bir araba bu araba.
Aynen, ben de mesela şu an inmeye başladıktan sonra şaşırdım. Çünkü mesela şu yoldaki boyalardan geçiyoruz. Hiç hissetmiyorsun boyayı falan.
Evet.
İlk birkaç böyle santimde darbe emişi güzel. Sonrasında birazcık sertliğini hissettirebiliyorsunuz. O da bu ağırlıkta, bu boyutlarda bir arabada normal yani. Buna da yol tutturacaksın. İlla ki birazcık sertliği vesairesi olacak bu arabanın da. Güneşliğimi hafiften kapatayım. Şurada da biraz basalım mı hocam? Yolda müsaitken gidişini de göstermiş olalım malın.
Şu arkadaki geçsin.
Geçsin. Lacetti geç kardeş. Tam olarak ha Serato'ymuş.
Serhat.
Lacetti zannettim var ya. Tam olarak bir Lacetti videosu da gelecek diyecektim. Başlıyorum. Bismillah. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. 6100'lere kadar çeviriyor. 50 olduk. 80 olduk. Hem yol tutuşu da göstermiş oluruz. 90 olduk. 100 olduk. Aşağı yukarı 13 saniye dediğini yapıyor yani araba. 110 olduk mesela şu an. Şeyi güzel yani, yolu kavraması falan gayet güzel. Çok fazla da böyle sekmiyor etmiyor.
Tabii.
120 olduk mesela. Gayet rahat ilerliyoruz. Viraj alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Bu arabayla uzun yol falan yapılır. Sadece tek eksiğiniz burada koltuklar biraz tutmuyor. Yani yanal destekleri biraz iyi olsaydı koltukta hareket ediyorsun bu arabada.
Evet.
Biraz da yüksekte oturuyorsun zaten. Hafif sedirimsi. Biraz daha keşke koltukların kenarlarına bir destek falan yapsalarmış. Daha zevkli olurmuş bu araba.
O zaman çok destekli olan koltuklarda kilolular sorun yaşıyor.
Ha, onu bilemem ama yani biraz destek iyidir. Daha çok viraj kasılırdı o zaman.
Ya destek iyi.
Zevkli de yani kullanımı. Esasında direksiyon çok net değil mesela bu arabada. Netliği orta seviyelerin biraz üzerinde. Hissiyatı çok fazla değil yine aynı zamanda. Hani o da normal orta seviyelerde, çok böyle olan biteni inanılmaz hissetmiyorsun. Zaten bir Toyota klasiğidir. Çok acayip hissiyatlı direksiyonları böyle binek modellerinde olmaz. Ama ilginç bir şekilde direksiyon ele oturuşu çok güzel ve viraj dönerken özellikle daha zevk alıyorsun arabada. Bir de şey, hani ben hep şeyi söylüyorum, böyle limitleri biraz daha düşük arabalarla viraj kasmak çok hoşuma gidiyor. Hayati tehliken yok, tamam mı? Kontrol biraz daha yavaş olduğun için. Kontrol hep sende. Acayip şey oluyor, böyle hoş oluyor, güzel oluyor. İnsanın hoşuna gidiyor. Onu da ciddi manada beğendim. Hocam fiyatlara ve yakıt tüketimine gelelim. Onları sana sorayım. Az önce gördük 6.6 gösteriyordu. Mesela o nasıl bir kullanım stilinde 6.6?
Ya normal standart şehir içi kullanım öyle şey değil.
Uzun yol yapmıyorsun zaten bunun herhalde.
Yok zaten arada biz araya falan gidiyoruz geliyoruz da. Onda da yani depo bitmek bilmiyor. Uzun yolda yakıtı gerçekten çok iktisatlı bir araç.
Git git dur.
Şehir içinde de o 6.6 o doğrudur yani, biraz daha kasarsan 6'yı rahat görürsün fabrika verisini.
Ya dizel gibi yakıyor işte. Daha ne olacak? Zaten benzin dizelden ucuz.
Yani
1.6 dizel alacağına 1.0 Yaris al.
evet. Tabii işte onun için buna hiç tüp taktırma ihtiyacı hissetmedik. Taktıranlar var, hangi akla hizmet taktırıyor.
<laughs> Daha ne istiyorsun ya?
Gerçi o da bir maddiyat yani, benzin fiyatıyla baş edilmiyor, çok kullanıyorsa taktırıyor mecbur.
Aynen. Kesinlikle. Uyumlu da motor zaten.
Yani normal gündelik bir kullanıcı için hiç şeye gerek yok.
Sıkıntı yok.
Yani ne dizel almaya ne LPG taktırmaya.
Yani buna tüp taktırırsan herhalde bisiklet biner gibi binersin.
Yani muhtemelen 6 nokta.
<laughs> Arabaya. Yakıt manasında. Peki fiyatları ne durumda hocam bu arabaların?
Ya biz aldığımızda 20-30 yani 25-35 bandındaydı. Şimdi 40'a kadar çıkmış durumda. Ortalama herhalde bu da bir 35 lira şey yap.
35-40 lira arasında alınabilir bir araba diyorsun.
Alınır yani 40 liraya da çok çıkacağını da düşünmüyorum ama. Yani bu model bu kasanın
Robotize şanzımandan anladım. Robotize şanzımandan bahsedelim. Bu kasanın CVT olanları da var değil mi?
CVT'si
Yanlış ya bunun ya bir üstünün CVT olanı, bir üstü zaten CVT de herhalde.
bir üstü mü iki üstü mü?
Yanlış hatırlamıyorsam herhalde bunda da kısa bir süre bir CVT gelenleri var diye biliyorum ama net bilgi değil.
Birinde şey var. Vallahi onu alanlar şanslı kullanıcı bence.
Araştırabilirsiniz.
MMT'ye göre.
Aynen. Şimdi şanzımandan yine bahsettik çok videoda ama Bahsettik birçok videoda ama yine bahsedeyim. Şanzıman manuel tertibatla aynı. Sizin yerinize debriyaja basan bir şanzıman arkadaşlar.
Evet.
Hafif böyle ötelemesi itelemesi oluyor. Nasıl? Gaza basıyorsun arabayla, mesela şurada tekrar kısaca bir göstereyim. Hani sürekli sizi videodan videoya dolandırmayayım. Bu videoda en azından bahsetmiş olalım yine.
Yani.
Şimdi kalkış yaptım birinci viteste. Bak ikiye atacak. Biraz öne gittik geldik. Ne oldu? Benim yerime debriyaja bastı. Güç kesildi. Kesilince ben hafif öne doğru gittim. İkinci vitese atınca tekrar kavramaya aldı.
Evet.
Yani güç geri geldi, ben tekrar geriye gittim. Yani bu vites geçişini tek kavramada olduğu için hissediyorsun.
Evet, ilk iki viteste özellikle hissediliyor.
Yani burada bir
Sonrakilerde hiç fark edilmiyor.
aynen zaten bu robotizelerin 2000 sonrasında olanlarını zaten daha çok o zaman yaygınlaştı da geneli böyle.
Yani.
Yani 1, 2, 3 hissediyorsun. Sonrasında böyle çok daha az hissediyorsun. Daha iyi yapıyor o işi. Ama şehir içi kullandığın için bu arabayı genelde vites geçişlerinin genelde 1, 2, 3 arasında olacak. Ve bunu da biraz hissedeceğinin farkında olman lazım.
Ya şehir içi kullanımda gaza çok çökmediğin zaman bu geçiş daha da hafif oluyor.
Zaten alışıyorsun. Mesela vites geçişinde ayağını gazdan çekiyorsun.
Evet.
O gücü kesmeden sen kesiyorsun.
Yani
Ondan dolayı biraz daha şey oluyor. Hissiyatı azaltmış oluyorsun.
bu şanzımanın şöyle bir durumu var. Bunlar yani kullanıcıları da izleyecek muhtemelen de. Ne zaman çok fazla yığılmaya başlarsa gidip bir adaptasyon yaptırsınlar. Bunu bilgisayara bağlıyorlar. Böyle bir kendi şanzımandan sesler gelmeye başlıyor işte oradan komutlar verdikçe. Bir adaptasyon yapılıyor buna tekrardan. Kuruluyor yani şanzıman.
Hı hı.
Baskı balatası değiştiğinde de kuruluyor. Aynı işlemi vites çok yığılmaya başladığında yaptırsınlar. Daha güçlü olan o Corolla modelinde mesela o 6-7 ayda bir isteyeni de var onun biraz daha sıkıntı durumu da var.
Ha, onu tabii kullanımına göre de değişiyordur illaki.
Tabii, tabii.
Bunun da malide avantaj dezavantajlarından bahsedelim. Dezavantajlarından en büyük hissiyatı. Vites geçişlerini hissediyorsun.
Evet.
Dezavantajlarından diğeri genelde Toyota'larda böyle 100, 120 bin, 130 bin bantlarında oluyor ama daha uzun kullananlar da var. Kesin bir kullanım ömrü yok. Tamamen senin kullanımına bağlı. Şimdi zaten mesela dese ki 60 binde bir şu bakımı yapacaksın dese biraz daha insanların aklında oturacak ama ne zaman o denk gelecek onu bilmiyorlar.
90 ile 100 bin arasında şey 120 bin arasında o baskı balata bitiyor.
Ha, genelde kullanımına da bağlı. Çok yokuşlu bir yerde kullanırsın veya çok ışıklarda ışıklarda kalkar durursun, kalkar durursun, zarar verirsin, biraz hor kullanırsın, sürekli basarsın, dip bir şeyler yaparsın. O zaman tabii daha erken de bitebilir ama genel normal kullanımda bu şekilde bir ortalama veri, ben de aynısını düşünüyorum. Söyleyebilirim. Kayseri Toyota servisinin bir çalışanının söylediği bir bilgiydi bu da. Bu civarlarda genelde geliyor diye. Bir baskı balata değiştiriyorsunuz.
Yani
Zaman zaman elektronik kontrol ünitesi arızası da olabiliyor. Mesela Corolla var dayım da o 5000 küsür lira falan vermişti geçen sene. Bunların hepsini değiştirip devam etti.
o Toyota'da o kontrol ünitesi Sanki çok fazla riskli değil diğer modeller gibi.
Ya diğer arabalarda da aşırı fazla arıza vermiyor ama verebilir. Yani biz onu değerlendirip söyleyelim.
Yani
Hani buna izleyen adam da nasıl bir araba diye bakacak illaki. Biz bunun bilgisini de vermiş olalım. Böyle bir değişim de olabiliyor arkadaşlar ama yine bu da tamamen sizin kullanımınıza bağlı bir şey.
şanzıman fazla ısındığında araba birden güç kesiyor. Yolda bırakabiliyor. Bunda bir kere öyle bir başımıza geldi.
Uzun yolda falan o zaman yüklediğin zaman.
Evet, şöyle bir el freni işaretinin etrafında böyle dişlisi olan bir şey var orada, göstergede o görünüyor. O yanıyor. Ondan sonra yolda kalıyorsunuz. Sonra akü kutup başını söküp takarsanız düzeliyor. Geçici bir müddet sizi sanayiye kadar atabilir. Ondan sonra şanzımanı tekrar adaptasyon yaptırmanız gerekiyor. Adaptasyon istediğinde dikkate almazsanız, yani vitesler fazla yığılmaya başlarsa, ilk fazla ısındığında, ilk kalabalık trafikte yolda bırakır.
O zaman yetkili servis yolu gözükecek öyle bir arıza geldiğinde.
Yetkili servis yok. Sanayideki ustalar da yapabiliyor. Hatta makinesiz şeyden OBD soketinden ya da bir yerlerden yapıyorlar yani onu.
Ya iyi o zaman, iyiymiş. Yani birçok yerde yaptırabilirler.
Tabii.
Güvendiği ustası falan varsa.
Yani yetkili servis onu 250'ye yapıyor. Sanayide 100-150'ye yaparlar.
Yine çok değil hocam yani.
Öyle bir şey. Ha?
Ben 250 ile 150 ise serviste yaptırırım.
Yani
<laughs> Arada ciddi fark yok çünkü. Şimdi Yaris genel manada böyle bir arabaydı. Bu arada vitesin karakterinden de bahsedeyim. Şeyden bahsetmedik bir de. Hangi kilometrede kaç bin devirde gidiyor. Ondan da bahsedeceğim. Genel bir karakterinden bahsedeyim. Genelde az yaktırma amaçlı erken vites değiştiriyor. Mesela şu an 55'lerde gidiyoruz, 58'lerde gidiyoruz. Araba 5. viteste. Oradan ben görüyorum kaçıncı viteste olduğunu. Şeyi güzel o manada. Hani hemen vites değiştiriyor.
şey gibi, CVT gibi. Benim araba da 50-55'te 5. viteste gidiyor.
CVT'de işte zaten sonradan oranlı da biraz şey gibi. Hani DSG gibi. DSG'lerde öyledir veya çift kahramanlar hemen vites düşürtür daha altta.
Hı hı.
Bu da öyle gidiyor. Basmazsan ağır ağır gidiyor. Ağır ağır gidiyor. Şurada mesela hafiften bir daha bir gazlayalım. Dip gaz yaptım. Vites düşürdü tabii, sert basınca hissettik.
Evet.
6100'lere kadar da iyice çeviriyor hocam. Maşallah var. Heh. Üçüncü vitesteyiz. Şu an 100'e geliyoruz. 100 kilometrede 4'e attı. Hatta ben de 5'e attım. 102'de 3000 devirde, 100'de 3000-3100 devir bandında gidiyor. Güzel, 90-100 aralığında sıkılmadan yol gidersin bu arabayla.
Evet.
Yani özellikle 90-100 aralığında ses falan aşırı olmadan bir iki tık müzikle de bağırmadan rahat rahat gidersin.
Bağırmadan.
O manada da hani ufak tefek uzun yol işini çözer. Sen dedin ya ilçeye falan gidiyorum geliyorum diye.
Evet.
Yani Daha uzun da gidersin bu arabayla ama birazcık yavaş gitmen lazım. Hem yakıt açısından hem de motor tabi yokuşlarda mokuşlarda illaki düşecektir.
Evet. Düz yolda bir sıkıntı yok, evet. Yokuşlarda sıkıntı oluyor.
Bir de yüklü falan gidersen çok aşırı güçlü falan değil ama yine şehir içinde özellikle çok yeterli.
Tabii.
Birinci, ikinci, üçüncü viteste de seri bir araba. Hemen kalkıyor, hemen yürüyor falan. Pıtı pıtı bir yerlere girip çıkabiliyorsun. Zevk veriyor o da insana. Yaris genel manasıyla böyle bir arabaydı. Umarım hissettiklerimi güzel bir şekilde aktarmışımdır. Hocam yine teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Güzel bir video oldu. Bu arabanın da çok fazla videosu yok zaten piyasada. Alacak olanlar için umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.